Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla birlikte V S atacağız. <clears throat> Arkadaşlar önceki maçlarda, önceki P E S iki bin yirmi beş maçlarında da zaten aynı arkadaşımla atıyordum. Arkadaşlar e, bu arkadaşım çok yakın bir arkadaşım mahalleden yani. Kendisini severim. Ve arkadaşlar e, maça geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başlayalım. Ben şimdi kadroları göstereyim arkadaşlar. Arkadaşım zaten maç ayarlarını ayarlamıştı. Arkadaşlar Muslera'yı koydum. Muslera oynayamazsa çıkartacağım. Kenan Yıldız'ı çıkarttım arkadaşlar. Yani doksan sekiz oluyormuş, kolektif gücümü yükseltir diye düşündüm ama hiç oynatmadım daha. Yedeklere koydum. Kötü oynarsa artık yani değişti, değişiklik yaparsam onu koyarım büyük bir ihtimal. Başlayalım. Bir dakika, arkadaşımın kadrosunu göstermeyi unutmuştum. Ha, buradan gösteremiyorduk değil mi? Tamam, diğer taraftan göstereceğiz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu tarzda içerikler ve oyunlar bildiğiniz gibi elli abone canlı yayın açacağım demiştim. O elli abone veya altmış abone sınırına ulaştıktan sonra e, böyle bu tarz oyunlar, futbol oyunları, Minecraft oyunları oynayacağız arkadaşlar. Yani mutlu bir canlı yayın e, geçmesini bekliyorum. Ama abone olmanızı da isterim. Çok isterim hem de. Önceden açmak istiyorum arkadaşlar ben YouTube kanalı. Aç, açamadım. Ee, sonrasında e, bu, bu sene açmayı planlamıştım. Açtım. Böyle ilk videomda on iki abone oldu bir gecede. on dört abone oldu. Sonrasında böyle yükselmeye başladı. Ben de pes etmeyeyim dedim ama şu anda kırk beş abonede kaldım. Bu kırk beş abonenin üstüne ve e, elli abonenin üstüne çıkmak istiyorum. Yani abone olursanız sevinirim ve maça başladık arkadaşlar. Michael Owen verdi şimdi Messi'ye. Messi, Lionel Messi, Lionel Messi, Michael Olise hata. Lionel Messi aradan oynadı. Michael Owen dakika iki gol bir. Michael Owen yine şovlarına devam ediyor. Önceki maç beş bir dört tane gol atmıştı. Hatırlıyorsanız izleyenler hatırlar. Messi yine aradan Michael Owen atamadı bu sefer. Mbappe, Mbappe mükemmel sıyrıldı. Vurdu olmadı.
Virgil van Dijk, Morgan Rogers, Messi, Tony Adams, hata, Messi, Pedri, Pedri, Pedri vurdu. Olmadı. Frank Ribery, Ribery, Talisca, yanında Talisca var. Talisca aldı topu. Barley, Valcola, Balcora, ba pardon konuşamadım. Barcola arkadaşlar. Theo Hernandez. İçeri orta, Messi'nin orta, Mbappe indirdi. Michael Owen mükemmel şut. Yarı voley ile ikinci golünü attı. Takımın ikinci, kendisinin ikinci golünü attı. Michael Owen henüz dakika sekiz. Bu maç bol gollü bir maç geçecek gibi. <clears throat> Messi, Tony Adams aldı şimdi. Mbappe, Mbappe verdi şimdi Michael Owen'a. Michael Owen yatırdı, vurdu. Alisson Becker. Alisson verdi. Alisson'dan sekip Messi almıştı ama pasını veremedi Michael Owen'a. Rogers, Rogers, Phil Foden, Foden, Eduardo Camavinga, Mbappe, Mbappe, Mbappe gördü orada Michael Owen'ı. Michael Owen o topu alamadı. Michael Olise kesti orada. İndirildi top. Frank Ribery veremedi pasını. Michael Olise kesti. Rogers, Pedri, Virgil van Dijk hata mı yoksa da yok değil. Tony Adams şık bir şekilde savunmadan uzaklaştırdı topu. Lionel Messi, Tony Adams, Tony Adams, Messi, Mbappe'ye verdi. Mbappe'den Michael Owen'a. Michael Owen, Michael Owen, Virgil van Dijk'tan sert bir müdahale ve topu takımına kazandırdı Phil Foden. Şimdi atak. Phil Foden, Phil Foden, Phil Foden içeri orta. Alçaktan, çok alçaktan ve Tony Adams indirmiş, indirmişti o topu, o topu. Konuşamıyorum arkadaşlar, yetişemiyorum. Spikerlik de yapıyorum aynı şekilde. Phil Foden, Eduardo Camavinga, Camavinga, Camavinga topu bırakmıyor. Otto'dan aldı, verdi. Çizgi üzerinde ama top taça gitti. Taç rakibimiz kullanacak. Jamal Musiala, taç yine rakibimizin. Masiado, Rogers, Messi, Messi mükemmel çalım. Messi'den Pedri'ye ama geçmedi o top. Savunmada müdahale. Frank Ribery verdi şimdi Messi'ye. Messi mükemmel pas. Michael Owen. Hat-trick Michael Owen. Çok hızlı bir hat-trick oldu bu. Dakika on dokuz, Michael Owen'dan hat-trick.
Michael Owen bu maça konsantre başladı. Daha fazla atacak. Ben daha fazla attıracağım ben Michael Owen'a. Sert bir müdahale ve serbest vuruş oldu. Top kaybı. Virgil van Dijk. Van Dijk Talisca'ya kaptırdı. Talisca, Talisca vurdu. Fernando Muslera rahat bir şekilde yatıp aldı. Michael Owen verdi şimdi Mbappe, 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 Mbappe. Sağ tarafa vermeyi istedi ama Theo Hernandez kesti. Talisca, Talisca, Lionel Messi. Talisca, Theo Hernandez kesti yine. Rogers, Musiala. Musiala pas atmak istedi ama Michael Olise kesti yine. Phil Foden, Rogers, Phil Foden, Phil Foden, Phil Foden vurdu. Yandan dışarıya. Rakibimizin ikinci şutu. Daha etkili şutlar olsa gol olabilir. Pas geçmedi. Rogers, Phil Foden, Eduardo Camavinga. Kalecimiz açıldı. Ve son anda Eduardo Camavinga ayağını koydu. Mbappe, Jamal Musiala, Jamal Musiala'dan Mbappe, Mbappe o topu alamadı. Rakibimizden çıktı top. Bizim mi, onların mı tam olarak emin olamadım ama bizim. Mbappe, Mbappe içeri geçecekti. Michael Olise yine geçit vermedi. Çok kötü bir taç kullanımı. Talisca verdi Pedri'ye. Pedri Tony Adams kesti o topu, şimdi mükemmel pas. Mbappe verdi. Michael Owen, Pierre Frank Ribery vurdu olmadı Talisca. Barcola. Virgil van Dijk indirdi. Sonraki müdahale olmadı. Jamal Musiala. Messi'den Timber'e, Timber, Timber sağ ayağıyla orta yaptı. Orta geçmedi. Plase Messi ve gol. Dakika otuz iki. Dördüncü gol geldi. Messi, Messi, Messi. Bu adam neyin nesi? Mükemmel bir plase. Ceza sahası içinden vurdu. Kaleci yattı ama müdahale gelmedi kaleciden.
Phil Foden, Eduardo Camavinga var yanında. Marquinhos müdahaleyi yaptı. Rogers. Tony Adams yine kesti o topu. Mükemmel. Tony Adams. Tony Adams. Virgil van Dijk, kaleci Muslera. Fernando Muslera. Michael Owen şimdi indirdi. Michael Owen Messi'ye. Messi Michael Owen'a dönmek istedi. Theo Hernandez kesti. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Çok alçaktan vurdu ve gol oldu. Mbappe. Kylian Mbappe. Michael Owen top geçmedi. Pedri, Lionel Messi, Lionel Messi, Tony Adams. Mbappe'den Michael Olise kesti o topu yine. Rogers, Eduardo Camavinga, Camavinga Phil Foden'la bu maçta çok karşı karşıya geldi. Virgil van Dijk, Virgil van Dijk karşı garip. Önceki maçta böyle bir pozisyon olmuştu. Timber'den mükemmel pas. Talisca yetişemedi. Michael Owen mükemmel şut olmadı ama Mbappe ikinci, üçüncü pozisyon ve gol. Üçüncü pozisyon. Mbappe ikinci golünü attı. Şu pozisyona bakın. Michael Owen vurdu. Üst direkten sekti. İkinci pozisyon. Kafayla tamamlamak istedi Mbappe. Olmadı. Üçüncü pozisyonda ayağıyla vurdu ve gol oldu. Alisson mükemmel kurtarışlar yaptı ama ilkteki vurduğumuz şut gol olsaydı daha şık bir gol olabilirdi. Eduardo Camavinga, Camavinga verdi şimdi Mbappe, Mbappe, Michael Owen'a, Michael Olise yine bırakmadı o topu. Mbappe, Michael Owen alamadı şimdi. Barcola, Pedri, Pedri sert bir müdahale, avantaja bıraktı maçın hakemi. Frank Ribery, Michael Owen'a bırakmak istedi. Olise bırakmadı yine. Theo Hernandez verdi şimdi Talisca. Talisca sıyrıldı. Rogers, Lionel Messi, Lionel Messi verdi Phil Foden'a. Eduardo Camavinga kesti. Şimdi bir kontra atak şansı mı? Olmadı Michael Olise. Michael Olise. Pas. Talisca kesti yine. Paslar birbirlerine veriyorlar. Adeta rakip rakibe pas veriyor. Michael Van Dijk. Şimdi Pedri. Pedri. Frank Ribery. Ribery. Talisca. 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 Messi. Messi geçmişti Talisca'ya ama olmadı. Taç.
Timber. Pas Theo Hernandez geçmedi. Pedri ve maçta ilk yarı altı sıfır bitti. İkinci yarıda bakalım kaç tane atacağız. İkinci yarı başlıyor. Oyuncu değişikliği yetmiş beşten sonra belki gelebilir. Kesin bir bilgi değil. Kesin bir bilgi değil. Oyuncu değişikliği ile ilgili. Rakibim, oy-, rakibimiz oyuncu değişikliği yapıyor sanırım. Rakibimiz geldi. Maça başlayacağız. İkinci yarı başlıyor arkadaşlar. Ekranı şeyini arttıralım. Hata mı? Hata. Di Marco, Van Dijk, Eduardo Camavinga, Michael Olise, geçtiğim o topu Michael Olise bu maç çok güzel oynuyor. Michael Owen, Michael Owen, Michael Owen verdi. Mbappe, Mbappe'den Camavinga, Camavinga'dan geriye bir pas. Messi, Messi, kaleci Alisson Becker. Mükemmel vuruş, mükemmel kurtarış, iki güzel hareket. Korner Lionel Messi. Orta içeriye Mbappe, Mbappe, Tony Adams verdi. Virgil van Dijk, orada bir hata yaptım. Pas verdim ama Mbappe vurmadan önce orada bir pas verseydim daha güzel olabilirdi ama artık pozisyon geçti. Virgil van Dijk, Virgil van Dijk'e vurmayacağım. Çünkü Michael Owen var aşağıda. Michael Owen daha güzel vurduğu için, Van Dijk'te bir defans olduğu için takım otomatik ileri çıkmış herhalde. Yok, defanstaymış yine. Ama Van Dijk herhalde kornerden sonra ileride kaldı. Skor yedi sıfır. Jamal Musiala.
İçeriye Van Dijk. Hata olmadı. Mbappe mükemmel. Michael Owen'dan Mbappe'ye mükemmel pas. Mbappe'den Michael Owen'a pas geçmedi. Michael Owen ise yine kesti o topu. Jamal Musiala, Michael Owen, Michael Owen, Mbappe, Mbappe, Mbappe yatırdı orada. Mbappe az farkla top dışarıda. sekiz geliyordu. sekiz geliyordu. Ama az farkla top dışarıda. Alisson Becker o topu kurtarabilir miydi diye düşünüyorum ama kurtaramazdı büyük bir ihtimal. Ama kurtarabilirdi bu oyun arkadaşlar sonuçta. Şimdi Michael Owen yine yatırdı. Mbappe'ye verdi. Mbappe, Mbappe geri oynadı. Frank Ribery geriden vurup Alisson Becker çıkarttı yine. Arkadaşlar gerilerden dönüyorum biraz. Korner. Korner kullanıldı. Mbappe geriye indirdi. Jamal Musiala. Kaleci Alisson Becker yine aynı yerden bir korner daha. Alisson Becker de mükemmel kaleci. Oyunda mükemmel kurtarışlar yapıyor. Orta. Talisca ters bir dokunuş mu olacak? Virgil van Dijk yine aynı köşeden üçüncü korner kullanılacak. İki korner çıktı. İlk de bir korner olmuştu. Üç korner birden. Van Dijk kafa vuruşu Alisson Becker. Uzak mesafeden kafa vuruşu ama kaleyi buldu ama gol olmadı. Joshua Kimmich, Julian Alvarez, Messi, Marquinhos, Frank Ribery mükemmel pas. Michael Owen, Michael, Michael, Michael Owen vuramadı. Geriye çekmek istedik ama olmadı. Fernan, Hernan, Hernandez ve köşe vuruşu, bir korner daha. Çok fazla korner oldu. Van Dijk olmadı. Lionel Messi. Lionel Messi verdi şimdi Van Dijk'a. Van Dijk forvetli. Çok ilginç. Messi. Messi. Yatırdı yine. Messi mükemmel şut olmadı ama Mbappe çok ilginç bir kafa vuruşu. Ama rakibi orada herhalde arkadan formasından çekti. Mbappe çok kötü vurmuştu o kafayı.
Lionel Messi, Tony Adams, Frank Ribery mükemmel pas yine. Messi, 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 Messi. Talisca, Talisca geçti. Messi atamadı. Hata mı? Hata ama yine hata. Çok ilginç, çok ilginç bir dikiş ve top taşa gitti. Oraya atmasını istememiştim ama oraya gitti top. Yapacak bir şey yok. Theo Hernandez hata. Theo Hernandez bir hata daha. Frank Ribery kaleci Alisson Becker yine aynı yerden korner. Aynı yerden çok korner kullanıldı ama hiçbir şekilde başarılı olamadık biz. Kornerlerde çok başarılı olamıyorum bu konularda arkadaşlar. Biraz geliştirmem lazım bu konuda kendimi. Julian Alvarez. Michael Owen, Talisca, Talisca, ilginç bir dikiş ve hata. Frank Ribery, Frank Ribery çekti topu, vurdu. Frank Ribery sekiz geldi. Frank Ribery sekiz geldi. Çok ilginç. sekiz geldi. Çok fark attık ama yapacak bir şey yok. Atmaktan zevk alan, yenilmekten üzülen oluyor. Mbappe o topa yetişebilir mi? Yetişmek mi kelime uçar bile. Masiolo. Frank Ribery. Direkten dışarıya. Direğe değdi mi? Tam görmedim ama sürttü gibi bir şey oldu orada. Alisson Becker dikti. Julian Alvarez miydi? Tam göremedim. Joshua Kimmich? Kimmich içeri açtı ortasını. Kafa vuruşu Eduardo Camavinga yine kesti o topu. Michael Owen mükemmel veriyor paslarını Mbappe'ye. Mbappe yine pazara gönderdi rakibini. Mbappe çok kötü vuruyor bu maçta. Kaç tane golü var ama çok kötü plase vuruyor Mbappe. Arkadaşlar arada tem- tempoyu fazla yapıyorum. Kendimi gaza getiriyorum. Kendi, kendi kendimi gaza getiriyorum. Çok ilginç ama. Michael Owen verdi pasını. Michael Olise kesti o topu şimdi.
Marquinhos verdi pasını Mbappe. Mbappe dokunamadı o topa. Michael, Michael Olise kesti o topu yine. Fernando Muslera ellerini aldı topu. Elleriyle verdi Eduardo Camavinga'ya. Camavinga. Mbappe, Mbappe'den güzel bir pas ama Alisson Becker şık alıyor o topu. Hızlı bir pas oldu. Kontra mı? Kontra olabilir mi? Joshua Kimmich içeriye, Messi kafa vuramaz bence. Kısa böyle olduğu için vuramaz. Michael Owen Talisca ile karşı karşıya yine. Michael Owen vurdu. Yine derinden gol atmak istedi ama Alisson Becker yine kapattı köşeyi. Yine aynı yerden. Kaçıncı korner sayamadım artık. Kaçıncı korner olduğunu yine sayamadık ya. Mükemmel şık bir hareket ama devamı gelmedi. Frank Ribery vurdu. Savunmadan mı? Hayır. Çünkü savunmaya değmemiş. Savunmaya değdi gibi gördüm ama savunmaya değmemiş. Dakika seksen üç. Maçın bitiş anlarına çok yakınız. Mükemmel bir pas. Michael Olise yine girdi ya Rabbi. Yine girdim ya Rabbi. Michael Olise yine girdi ya Rabbim. <laughs> Hep giriyor ya. Girmese kaç tane gol atacaktık neredeyse de hep girdi araya. Mbappe, Mbappe verdi. Kaleciye bir pas, hata. Kaleci ama offside. İlginç bir an, offside var mı? Offside orada ben kendi kendime mi değdi bilmiyorum ama kaleciye değdi gibi gördüm. Değmeseydi daha güzel olurdu. Ama yine de offside olacaktı büyük bir ihtimal. Michael Olise bir sağda bir solda çıkıyor. Michael Owen, Mbappe, Mbappe, Mbappe vurdu. Kaçıncı korner artık? Yeter. Yeter. Kaçıncı korner? Aynı yerden kaçıncı korner ya Rabbim. Geri indirdi. Frank Ribery mükemmel şut. Top dışarıda. Biraz kötü, biraz güzel. Orta seviyede bir şut. Ama isabetli değil. Dakika doksan. Bugün evde yoksan.
Michael Olise, Michael Olise. Talisca ters bir pas mı? Alisson Becker. Şut, top çıkmadı. Ve top kale atışıyla başlayacak. Timber, Hernandez, Lionel Messi. Şut, Fernando Muslera yatarak aldı topu. Mbappe verdi şimdi Michael Owen. Mbappe verdi. Mbappe, Mbappe topu sürdü. Mbappe girdi içeriye. Mbappe verdi pasını Michael Owen. Yine attı Michael Owen. dokuz sıfır. Çok fark. Çok büyük bir fark. beş gol attı Michael Owen. Bugün beş gol attı. dokuz sıfır doksan artı beşte ve maçın hakemi son düdüğü çaldı. Michael Owen topu aldı gidiyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Abone olmayı unutmayın. elli abone canlı yayın açacağız.